Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün mutfaktayız, makaron yapacağız. Hadi başlayalım. Mutlaka mutfak tartısı kullanalım. Öncelikle 40 gram yumurtanın akını ayırıyoruz. 80 gram toz şeker ekliyoruz. Mikserde iyice karıştırıyoruz. 70 gram badem unu, 25 gram pudra şekerini iyice harmanlıyoruz. Pudra şekerinin ufak böyle top top şeyleri olur. Ne derler? Topaklanır. Onları iyice eziyoruz ki makaronumuz pürüzlü olmasın. İyice harmanlayıp karıştırıyoruz. Yumurta akı ve şekerimiz kıvam aldı iyice. Badem unumuzu ekliyoruz. Badem unu ve pudra şekerini ekliyoruz. Çok fazla böyle çırpıcıyla karıştırır gibi karıştırmıyoruz. Alttan üste, alttan üste köpüğü söndürmeden iyice birbirine karıştırıyoruz. Evet, kıvama geldi şu anda makaron hamurumuz. Şimdi bunu bir sıkma torbasına alalım. Bir makaron silpatının üzerine makaronlarımızı sıkıyoruz. Tek hamlede sıkıyoruz. Sıkmaya başladıktan sonra bırakmıyoruz. Sık, bir daha üstüne sık yok. Makaronlar çatlar o zaman. Yağlı kağıt da kullanabilirsiniz silpatınız yoksa. Tepsiyi sertçe 4-5 kere masaya vuruyoruz ki içindeki havalar çıksın. 150 derece önceden ısıtılmış fırına atıyoruz. 13 dakika kapağını açmadan pişiriyoruz. Şimdi içinin çikolatasını hazırlayalım. 25 gram kremayı ocakta bu şekilde yani çok kaynamayacak. Kenarları pütür pütür edince alacağız ocaktan. Sonra 50 gram beyaz çikolatanın üzerine dökeceğiz. İyice eriyinceye kadar karıştırıyoruz.
Çikolatamız eridi. Şimdi bunu soğumaya bırakıyoruz. Makaronlar eteklendi. Fırından aldık. Soğumasını bekledik. Şimdi son haline getireceğiz makaronu. İçine yaptığımız katılaşan kremamızı istediğiniz miktarda koyun. Üst kapağını kapatıp çevirerek kapatın. Bir tane daha yapıyoruz. Bu çikolata miktarını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Standardı böyledir. Üst kapağı kapattık, çevirdik. Şimdi makaronları gold yapacağız. Yenilebilir gold boyayla makaronlarımızı boyuyoruz. Her iki tarafını boyadıktan sonra afiyet şeker olsun. Mis gibi altın makaronlarımızı hazırladık. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.